Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sineklik telinden supla yapımını göstereceğim. Bu bir tabela. O yüzden tersini kullanıyorum. Şimdi çiziyorum. Bir tane de buraya zaten çizmiştim. Bir kez daha üzerinden geçeyim. Kesiyorum. Bir sıra oya yapıyorum. Bitiriyorum. Sineklik teli. Benim elimdeki malzemeden gördüğünüz gibi 4 daire çizdim. 4 adet çıktı. Bunu 6'ya tamamlayabilirim. Sizler ister 6 kişilik ister 8 kişilik yapabilirsiniz. Kullandığım ipler simli ipler. Bu böyle gümüş rengi. Bu altın rengi. İki tanesinin oyasını tamamladım. Diğerlerini de tamamlamak üzere mutlaka çalışacağım. Bitireceğim onları da. Şu bir saçaklı ipim vardı evde. Onu da değerlendirmek için, amacımız değerlendirmek olduğuna göre onu da o şekilde değerlendirdim. Ben hepsini farklı oyalarla oyalayacağım. Tek düze oya kullanmayı sevmiyorum. Farklılıklar daha hoşuma gidiyor. Hatta videomda size de birkaç oya örneği göstermiş olacağım. Siz de onlardan istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. İster tek aynı model motif uygularsınız, oya yaparsınız ya da benim gibi farklı renkli modellerle uygularsınız. Bu tellerin üzerine çok farklı işler yapılabiliyor. Mesela ben nakış işledim kasnak üzerine. Bildiğimiz elek kasnağın üzerine nakış işledim. Nakış işleyebilirsiniz. Kullanışı çok kolay, leke tutmuyor, temizlemesi kolay. Yani ideal bir malzeme diyorum. Bundan böyle bu videolarımda paylaştığım el işlerini sizlerle şöyle paylaşmak istiyorum. Hediye olarak göndermek istiyorum. Abonelerimin arasından çekeceğim kurayla. Aynı zamanda bana yorum yazan, abone olan, İzleyiciler diyorum. Ayda bir kez çekeceğim kura ile adil bir şekilde kargo ücreti de bana ait olmak üzere hediye olarak göndereceğim. Fakat dediğim gibi bunların da kuralı budur. Abone olunacak, videolar izlenecek, yorumlar yazılacak. Bu yorumların içinde talep hangi ürüne olduğu da belirtilirse daha rahatlıkla ben bu seçimi yapabileceğim sizler için. Bunu da bir bilginize sunmak istiyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın diyorum.